Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sinan Kutbay, Tekirdağ Ereğli'den.
Ne rahatsızlığınız vardı?
<clears throat> Hipertansiyonum vardı.
Ne kadar zamandır var?
Vallahi üç dört seneden beri, belki de beş seneden beri var.
Peki hipertansiyona bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyor?
Merdiven çıkmadı. Ne bileyim e, yani fazla koşmadı. O aralarda tıkanıklık yapardım. <clears throat>
Peki tansiyonunuz kaçlara kadar çıkıyordu?
yirmi iki on bir, yirmi on bir o aralardaydı.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
İlaç alırdım. İlaçları bıraktım. iki üç çeşit ilaç alırdım. Hap. Onların hepsini bıraktım şimdi şu anda.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
İşte bir buçuk, iki, iki buçuk, en çok iki buçuk sene oldu.
İki buçuk senedir hangi ürünlerden kullandınız?
Panax kullandım.
Peki Panax'tan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
İşte e, dediğim gibi merdivenleri e, daha kolay çıkmaya başladım. Hani bir kere çıkamayacağım merdiveni şimdi şu anda üç dört sefer arka arkaya çıkabilirim. Hiç yorulmadım. <laughs> Tansiyon şu anda on iki on üç o aralar.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyi.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Bitki ile şeyini çıkardığı için memnunuz. Yani Allah ondan razı olsun.